Sanat terapisi özel gereksinimli bireylerde uygulanması gereken bir terapidir. Sanat terapisi nedir? Çizim, boyama, kolaj, seramik, ebru ve benzeri sanatsal aktivitelerle bireylerin kendilerini ifade etmesidir. Genellikle bireyler psikolojik, duyusal ve zihinsel durumlarını yaptıkları sanatsal aktiviteler yardımıyla dışa vururlar. Sembolleştirmeyi gerçekleştiremeyen özel gereksinim bireylerde de sanat terapisi somut ve eylemsel bir yol sunduğundan iç ve dış gerçeklik arasında bağlantı kurmayı kolaylaştırır. Atölyemizdeki sanat terapisinin çalışmaları genel olarak iletişimi artırmayı, sosyal becerileri geliştirmeyi ve duyu bütünlemeyi kolaylaştırmayı amaçlamaktadır.